Değerli müminler, bugünkü sohbetimizde Allahu Teala Zülcelal Hazretlerinin bizlere göndermiş olduğu hayat kitabımız Kur'an-ı Azimüşşan'dan <clears throat> Yüce Rabbimizin ilahi mesajlarından inşallah vaktimizin el verdiği ölçüde birkaç pasaj okumuş olacağız. Kur'an-ı Kerim'de yüz on dört sure var. Bu yüz on dört sureden birisi de Yunus Aleyhisselam suresi. İnşallah okuyacağımız, tefekkür edeceğimiz ayeti kerimeler Yunus suresinden altmış birinci ayeti kerimeden itibaren Rabbimizin ilahi mesajlarını <clears throat> hep birlikte tefekkür etmeye çalışacağız. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Kur'an-ı Kerim'den en güzel bir şekilde istifade eden kullarından eylesin. Hayatımızı Kur'an'a göre tanzim edenlerden eylesin. Rabbimiz son nefesimize kadar Kur'an'la beraber olanlardan eylesin. Rabbimiz cümlemizi ahirete Kur'an'la beraber göç eden kullarından eylesin. Ve Rabbimiz cümlemizi ahirette Kur'an'ın şefaatine nail olan kullarından eylesin. Allahu Teala Zülcelal Hazretleri bizleri yarattı ve bizleri sorumlu kıldı, bütün mahlukattan üstün kıldı ve bizleri şerefli kıldı ve bizlerden kendisini bilmemizi, kendisine kulluk etmemizi istedi. Kendisini bilmemiz için de kitaplar ve peygamberler gönderdi. İşte son göndermiş olduğu peygamber Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Son göndermiş olduğu ilahi kitap da Kur'an-ı Kerim'dir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi hem Peygamber Efendimiz'e tabi olmakla hem de Kur'an-ı Kerim'e tabi olmakla bir mümin olarak yaşamayı, ahirete de böyle göç etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Rabbimizin bu ilahi mesajlarından birisi de Yunus Aleyhisselam suresi altmış birinci ayeti kerime. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri şöyle buyurur. Estağfirullah. Ve mâ tekûnü fî şe'nin. Ne zaman sen bir işte bulunursan, yani herhangi birimiz herhangi bir işte bulunduğumuz zaman, ve mâ tetlû minhu Kur'anin, ve Kur'an'dan bir parça, bir bölüm okuduğun zaman, yani herhangi bir işte bulunduğumuzda Kur'an-ı Kerim gibi o Yüce Rabbimizin o ilahi mesajıyla meşgul olduğumuz zaman da ve lâ ta'melûne min amelin, ve bizler, yani Rabbimiz diyor sizler herhangi bir iş yaptığınız zaman da ne olurmuş? İlla kunna aleykum şuhuden. Muhakkak ki biz sizler üzerine şahitiz. Yani siz Rabbiniz sizi görmüyor diye zannetmeyin. Hangi işte olursanız olun, kötü ya da iyi işte, KUR'AN okumak gibi ya da Allah'a isyan etmek gibi herhangi bir iş de olabilir. Hangi işte olursanız olun, Allah bizim üzerimize şahit. Allahu Teala bizi görüyor, Allahu Teala bizi işitiyor ve yaptıklarımız da görevli melekler tarafından kaydediliyor. İz tufidûne fî, yani siz o işlere dalmış olsanız da, ya o işin böyle tadında, eğlencesinde, muhabbetinde olmuş olsanız, iyice o işin içerisine nüfuz etmiş olsanız bile muhakkak ki biz sizlere şahitiz diyor Rabbimiz. Sizleri görüyoruz. Dolayısıyla demek ki biz bu dünya hayatına bir imtihan için gönderildik. Rabbimiz bizleri imtihan ediyor. Dolayısıyla yaptıklarımızı Rabbimiz görüyor, biliyor, işitiyor, görevli melekleri kaydediyor ve ahirette de bütün bu kayıtlar önümüze çıkarılacak. İşte sen bunları yapmışsın, bunların karşılığı da şudur diye iyi güzel işler yapanlara cennet mükafatı, ancak Allah'ın razı olmadığı işler yapanlara, haram işler, günah işler, isyan, inkar işleri yapanlara da cehennem cezası, Rabbimizin gazabı cezası verilmiş olacak. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi dünya hayatımızda hayırlı, bereketli, iyi, güzel ve Rabbimizin razı olduğu işler yapan kullarından eylesin. Rabbimizin razı olmadığı, gazap ettiği, hoşlanmadığı, memnun olmadığı işlerden de Rabbimiz cümlemizi korusun, muhafaza eylesin. Tabi Allah Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri bu ilahi mesajın, ayetin hemen devamında biraz daha detay veriyor bizlere. Yani daha net kavrayalım, e, net bir şekilde aklımıza iyicene kazınsın ki neticede dünya geçicidir. Yani gelen gidiyor. yüz sene önce yaşayan insanlardan bugün kimse kalmadı. Hepsi mezarlıklarda. Bugün yeryüzünde sekiz milyara yakın insan var. yüz sene sonra bugün yaşayan insanlardan hiçbirisi kalmayacak. Hepsi mezarlıklarda olacak ve yeni insanlar gelmiş olacak. Dolayısıyla Rabbimiz Celle Celaluhu geçici olan bu dünya hayatını fırsata çevirmemiz için ayet-i kerimelerde de net bir şekilde anlaşılsın diye konular Rabbimiz detay da veriyor. Mesela o detaylardan birisi şöyledir. Estaizu billah. Ve ma ya'zubu an rabbike min mithqali zerretin fil ardı ve la fis sema. Yerde ve gökte olan ne varsa, yani kişiler, yaptıkları vesaire, onlar böyle zerre ağırlığınca bir iş olsa bile Allah'tan gizli kalmaz. Zerre ağırlığı, hani zerre nedir? Küçücük bir parça, işte güneş vurduğu zaman hani havaya böyle tozlar böyle kalkar ya, küçücük böyle gözle zor görülebilen, yani onun ağırlığınca bile olsa gökte ya da yerde bu Allah, bütün bunlar Allah'tan gizli kalmaz. Hatta Rabbimiz Ve la esgara min zalike, bundan daha küçük bile olsa, ve la ekbera, bundan daha büyük bile olsa hiçbirisi gizli kalmaz. İlla fi kitab-ı mübin. Onlar gerçekten apaçık bir kitapta, yani levh-i mahfuzda kayıtlıdır. Yani Rabbimiz Celle Celaluhu yerde ve gökte bulunan bizim yaptığımız ne varsa, davranışlarımız, hareketlerimiz, konuşmalarımız, dinlememiz, oturmamız, kalkmamız, e, düşüncelerimiz, fikrimiz, büyük olsun, küçük olsun, sevaplarımız ya da isyanlarımız, günahlarımız ya da Rabbimizi razı olan, razı eden işler büyük ya da küçük olsun, hiçbirisi gizli kalmaz, hepsi kayıt altındadır. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bu bilinçle hareket edip kulluk şuuruna eren kullarından eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi dini mubin İslam'ı bilinçli olarak öğrenip şuurlu olarak amel eden kullarından eylesin. Tabi bilinçli olarak dinimizi öğrendiğimiz zaman ne olur? Allah'ın rızasına nail oluruz. Zaten biz dünyaya bunun için geldik. Onun rızasını kazanmak için. Her şey onun. Yer onun, gök onun, yıldızlar onun, güneş onun. Elimiz, ayağımız, gözümüz, yiyeceğimiz, içeceğimiz, nefes alıp vermemiz, evimiz, barkımız, evladımız, eşlerimiz, çocuklarımız, sokağımız, vatanımız, her şey Allah'a ait. Allah-u Teala bizleri emanet olarak bu dünyaya gönderdi. Dedi sana kitap gönderiyorum, peygamber gönderiyorum. Bütün bu hayatını buna göre tanzim et.